Selamünaleyküm.
Aleykümselam alayım abi.
Eyvallah Mithat'ım. Sağ olasın. İyi iyi. Kömür güzel. Güzel. Vallahi maşallahınız var ha. Hazır etmişsiniz dükkanı. Elinize sağlık hepinizin.
Eyvallah, eyvallah abi.
Senin yüzüne ne oldu ya, hayırdır?
Sonra konuşuruz abi.
Hey, yalnız Mithat, vallahi helal olsun sana. Seni bu saatte düvene getirmek her yiğidin harcı değildir. Sende bir gelişme var, bir sorumluluk sahibi olmuşsun sen sanki. Acaba diyeyim bunun sebebi evlilik sana yaradı mı ya? <laughs> Senin Allah'ına kurban.
Sen şu işleri bitir de abi. Hesaba bir bakalım, böyle eksik yedik bir şey olmasın.
Ya niye eksik yedik bir şey olsun Mithat? Ya senin abi düvenin başında abin var abin. Abin her şeyi düzene soktu. Sen rahat ol, takma kafana böyle şeyleri.
Maşallah, maşallah size. Babanızın yokluğunda el ele verirsiniz ha. Aferin size, aferin.
Sağ olasın Cumali emmi. Mithat'ım yardıma geldi ya. Geçici olarak bize biraz yardım edecek. Ya ben kendi kendime de hallediydim düveni de. Ama de babamın içi rahat etsin diye bir şey demedik.
Olur, olur. Ayrı gayrı olmaz öyle. Sonuçta ailenizin işi değil mi? El ele vereceksiniz tabii.
Ya insanın kendi dükkanı kendi işi gibi olur mu hiç? Ben Mithat'ı kendi dükkanında görmeye çok özlemişim ha.
Hepimiz özledik Zeynep. Hepimiz özledik. <laughs> Bak kömürüne, söndürme kömürüne.
Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın Cumali emmi, sağ olasın. Ökkeş! Bana bir zahter söyleyin oğlum.
Rafık bu yüzün hali ne? Sen kimle kapıştın ya?
Yok bir şey.
Melek. Hayırdır dersin yok ama hazırlıklara başlamışsın.
Ha, hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar hocam.
Kim demiş yeni öğrencilerimiz yok diye. Hoş geldiniz. Hadi geçin avluya, geliyorum ben de.
Siz de çıraklık eğitim için mi geldiniz?
Evet hocam.
Derdo. Bak yeni çıraklarımız var.
Maşallah. Hadi hemen tezgahların başına. Bakalım eliniz neye yatkın görelim. Geç. Ne güzel ya.
Hadi ben de geçeyim derse.
Kolay gelsin. Her şey yoluna giriyor bak.
Demiştim sana.
Alo hocam. Benim bugün ateşim çıktı da ben gelemeyeceğim antrenmana, size bilgi vereyim dedim.
İyi de oğlum, niye dikkat etmiyorsun? Bu hafta sonu önemli maçımız varken oldu mu bu iş?
Hocam biliyorum biliyorum. Ben bugün uyurum, iyice dinlenirim. Maça da hazır çıkarım.
İyi, tamam. Emre, Kerem rahatsız, bugün gelmeyecek. Bugünlük onun yerine taktik antrenmana sen çıkıyorsun.
Olur hocam tabii. Ben onun hastalığının ne olduğunu çok iyi biliyorum. Hastalıkmış. Yakında o sahalara da veda edecek, bu takıma da veda edecek. Bak görürsün, yazın bunu bir kenara.
Güzel. Ama bak şöyle yapalım şimdi.
Biraz daha. Hah, yavaş yavaş. Hiç, hiç acele etme.
İlk önce düz çizgilerle başlayalım, olur mu?
Yavaş. Hah. Tamam, az daha, az daha.
Buraya da gösterdim. Simetrisine dikkat et sen de.
Şöyle.
Şekillerine, simetrisine, alt alta gelmesine.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, buyur.
Benim çarşıda dükkanım var. Bakır gümüş işleri alım satım yapıyorum.
Tamam.
Eyvallah.
Sizlerin başına gelenleri duyduk. Üzüldük tabii. Sizleri tanıyoruz. Dürüst namuslu insanlarsınız.
Sağ ol kardeş. Allah razı olsun. Eğer locanın durumunu merak ettiysen. Bak çocuklarımız, gençlerimiz, eski düzenimizi kurduk. İşimize, gücümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yalnız siz beni yanlış anladınız herhalde. Ben sizi yoklamaya gelmedim. Dükkanımdaki bakırların bakım işlerini yaptıracak birini arıyorum. Bazen mezattan aldığımız parçaların da elden geçirilmesi gerekiyor. Eğer anlaşabilirsek sürekli bu işlerle siz ilgilenirsiniz.
Olur tabii. Çarşıda nerede yeriniz?
Ben size kartımı vereyim. Baharatçıların arka sokağındayım. Yıllardır bu işi yapıyorum zaten. Buyurun gelin bir çayımı için. Hem tanışmış oluruz.
Olur, gelir tanışırız.
Bu arada ben diğer esnaf arkadaşlara da söyledim. Hani birbirimize destek olmak amaçlı. Onlardan da selamı söyleyip gelecek olanlar olur. Siz de böyle böyle işlerinizi toparlamış olursunuz.
Sağ ol kardeş. Allah razı olsun, sağ ol.
Uğrarız en kısa zamanda.
Tamam o zaman beklerim. Tekrar hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol. Çok şükür be Derdo. Ha?
Birileri yersiz konuşsa da birileri nerede durduğumuzu görmüş çok şükür.
Çok şükür. E hadi. Devam gençler, çocuklar hadi. Hadi devam.